İyice yaklaştı. Sesleri duyacak birazdan. Oradan Volk'a basmayız diye tahmin ediyorum. Cave tarafından infoyu alacak gibi.
pAura'yı duymaya başladı. Birkaç tane oyuncunun burada olduğunu biliyor. B tarafından hemen rotasyon gelecek. Zaten iki oyuncu var ama Turko'dan harika bir entry ile başlıyor.
Of.
Ve Ladder tarafında bir oyuncuyu daha gördü. Yacine denemeye devam ediyor. pAura'nın da canı artık çok az. Wallbang denemeleri var. Backside tarafında oyuncu Leo. Maalesef şok okuyla iki tane SuperMassive Blaze oyuncusunu düşürdü. Turko'dan her ne kadar bir takas gelmiş olsa da Yacine'in pAura kill'i ile birlikte Turko kalan son isim. on bir canı var. Box önünde bir oyuncuyu gördü. Zaten backside'de iki oyuncu ve yedi saniye kaldı. Round'u Guild Esports net bir şekilde kazanıyor gibi gözüküyor.
Evet, Turko şansını deniyor ama e, Guild oyuncuları da sakin, kontrollü ve zaman dolduktan sonra da vurdular.
Side tarafındaki Ghost'u ile birlikte gelmiş olan bir wallbang headshot'tı bu. O yüzden çok minimalde kaldı Yacine. Line tarafında Russ onu yakaladı. Güzel bir başlangıç SuperMassive Blaze adına. Bu arada yine line'ın devamında Leo'dan güzel bir Guardian'la iyi bir vuruş diyebilirim. Backside tarafında Bonkar'ın yeri belli. Russ üzerine doğru oynamaya çalışacak ama burada bir oyuncu daha var, onu bilmiyor SuperMassive Blaze. Yavaş yavaş e, Russ sızmaya başladı. Bu yüzden bir şansı olabilir. Ekranı çıkıyor aslında. Göremedi. Şimdi fark etmiş. Turko Bonkar'ı yakalayınca e, avantajı SuperMassive Blaze bir şekilde aldı.
Yalnız Draken'ın yeri çok iyi. Yani pencereden atladı. Leo biraz zaman kazandırıp dikkat çekiyor ki takım arkadaşı oynasın diye. on dokuz saniye kaldı ama Leo'nun ölmesi çok önemli çünkü bütün oyuncular bir oraya döndüler.
Biliyor. Biliyorlar. Tamam.
Yalnız on beş saniye spike alıp kurmak lazım. Hemen aldı. Russ zaten pAura da onu koruduğu için Draken yer değiştirecek. Bu arada Draken bir vs iki oynayacak. Alabilme ihtimali var. Bir de ek olarak da yani bonusta bu kadar ciddi bir hasar da belki de Guild'ın round biterken tek tesellisi olacak gibi görünüyor. Draken işaretlendi. Hemen bir kamera bırakacak oraya doğru. Geri kaçacak. Ve pozisyon değiştirip belki spawn'a doğru gitmek isteyebilir.
O pAura'nın evet.
Oradaki tuzağı bir fake attı.
Muhtemelen. E, orada iki tane oyuncu vardı. Bonkar side'ı zorlayarak deneyecek SuperMassive Blaze. Bonkar'ın çok ciddi bir hasarı var üzerinde. Yaklaşan Sayf. Neyse ki kimseyi bulamadı. İki oyuncuyu birden düşürebilirdi. Bonkar'ı da kaybettiler. İki tane entry. Bu avantajı korumak lazım ama Spike'ın burada ne işi var? Russ sanırım perdenin yanından yürümeye çalışırken wallbang'lerden düşmüş olabilir. Bu ihtimal akıllara gelmiyor değil. Turko yine Spike'ın yanında bir oyuncunun olduğunu biliyor. Yacine etkilendi. Üzerine doğru baskı gelecektir. Perdenin arkasından kaçabilecek gibi gözüküyor Yacine şimdilik. Yalnız Spike almaya iki oyuncu geliyor. Kör etmeyi başardılar. Draken Leo kör olmamış. Yacine bundan dolayı rahatladı. Rahatladı. pAura'ya Shorty denemeleri. Bir anda tek başına Draken kaldı. Yalnız inanılmaz bir kaos var şu an için.
O wallbang biraz tehlikeli olabilirdi ama Turko iyi kaçtı Spike aldıktan sonra. Şimdi pAura'nın biraz canı az. Onun olabildiğince önce Turko'yu fight'a sokması gerekiyor ki bu arada Draken wallbang'ler oradan çok etkili olur.
Wallbang, wallbang.
yetmiş bir cana kadar düştü ve Turko bitirdi.
Oy. <laughs>
E, dirsek tarafında bir oyuncu bırakıyoruz. O pAura olacak ve dönüp A tarafından gireceğiz ama Draken ya geziyor resmen. Bu kez de uzundan çıktı ve ip üstüne kadar yerleşti. Şimdi hall tarafında kimse yok diyecek.
E, bu timing bizim lehimize oldu aslında ama tekrar döndü. Evet, bu çok iyi olmayacak.
Oo.
Fakat Draken yarı yolda yakalanır gibi ipten aşağı iniyor.
Timing.
Timing olacak mı diye baktım ve çok güzel bir timing.
Oo.
üç oyuncumuz birden aynı açıya baktı. Aslında ciddi bir hasar aldık yalnız.
Yani orada line-up'ta olabilirdi bu arada.
Evet.
Hemen heal geliyor. Double door'dan pAura girmiş. Ah, bu kill'i alabilse çok iyi olabilirdi. Çok iyi olabilirdi. Şimdi perde arkasında işaretlenecek belki Yacine. Ultiler geliyor karşılıklı olarak. Turko elinde Şahin'le yakalandı sanıyorum, taglendi. Devamında kill geliyor üzerine. Rasta taglendi.
Taglendi. Brave bu arada güzel bir headshot, sonra tamamladı killini ama bonkar geldi yardıma. Yacine hala backside'da. Izzy yana yana çıkıyor A içerisinden ve bonkar bir kill daha alınca son kalan Russ, onun da yirmi canı var.
Ah. Bırakıp iki oyuncu A-side savunması yapacak.
Şimdi Russ'ın drone'u sonrası SuperMassive Blaze hareketlenmeye başlıyor. Bu arada drone da kör oldu. Sayf da backside'da kör oldu. Flash peek'ini atacak, perde içerisinden attı. İlk kill aldı. İkinciyi aldırmadı Turko neyse ki ama Brave'in canı yok ve çok oku Brave'i düşürüyor.
O Şokoko.
yedi saniye var. Direkt kurmak zorunda. Turko oraya doğru oturdu bu arada. Yalnız zaman kazandı Leo. Russ'ı gördü. İkinci oyuncu tahmin ediyor Turko. Yani neyse ki bir headshot mesafesinden kaçıyor. Leo iki oyuncunun da yerini biliyor.
Çok iyi crossfire var şu an.
Piramitten yavaş yavaş hareketlenecek. Biraz ses de yaptı ve Russ.
Oo. <laughs> İyi gözüküyor. Yani mid almak istiyorlar. Yacine bu arada karşılıklı operatör vuruşları kaçtı içeriye. Shorty ile giriyor şu an için. Aman aman aman.
Oo, oo, istediği pozisyonu buldu ama vuramadı neyse ki.
Aman. Oo. <laughs>
İzden güzel bir reaksiyon var. İlk mermide çok ciddi bir hasar vermemişti.
İkidir rezil ediyor kendini Shorty ile.
<laughs> Izzy şimdi pozisyon değiştirmeye çalışıyor. Bu arada destek tarafında çok agresif bir Guild savunması var. Izzy oradaki dikkati çekmeye devam ediyor.
Aman hocam.
Draken'a iyi bir deneme olabilirdi Izzy'nin.
<laughs> O neymiş?
Fakat mermisi istediği yere gitmedi. Şimdi yine orta kontrolünden sonra SuperMassive Blaze oyunu A'ya çevirecek gibi. Şu an Double'lara tek başına Draken savunması var. Ee, o da oradan yani birden fazla kill çıkarırsa bile ekstra olabilir. Bu arada sürükler gönderildi B tarafından. Böylece Sayf infoyu alacak. Sayf şu an B'de kimsenin olmadığını biliyor. Mid tarafında kimsenin olmadığını biliyor. Spawn'dan e, bazı reaksiyonları görecek. Sürükler orada kırıldı çünkü.
Yani
Ama ciddi bir reaksiyon gelmedi bu arada A tarafına.
birkaç saniye önce hiçbir infosu yoktu Guild'ın. Artık bütün infoya sahipler diyebilirim. A-side'da iyi bir baskı var şu an için. yirmi sekiz saniye kala backside'ı almak zorunda gibiyiz. Ve oraya gelen bir flash daha. Çok iyi bir şok oku.
Oo, güzel.
Brave yetmiş cana kadar düştü ve ikinci şok oku Brave'i düşürüyor. yetmiş bir canı var Izzy'nin.
on sekiz saniye.
Backside'a doğru ilerlemek durumunda. Kamera şimdi açıldı. İki tane oyuncunun nerede olduğu belli. Izzy bu arada yine box tarafına izlemeye devam ediyor ama arkadan gelen Draken round'a noktayı koyacak Bonkar'la oradan. Umarım ikinci yarı çok daha iyisi olacak.
O bu arada net bir B hücumu gelecek. Brave infoyu aldı. Şimdi Yacine uçarak girdi.
Çıkamadı.
Side'da smoke'tan.
Oh.
Yeri de belli oldu Brave'in.
Oh.
Ona rağmen headshot geliyor. Bonkar'ın takası yok.
Oh! <laughs> Tokat.
Brave fight'ta kalmaya devam ediyor. İki mermisi kaldı.
Çok iyi yardım.
pAura'nın yardımı var. Çok iyi bir B savunması var.
<laughs>
İki tane Spectre var. Izzy backside'da Draken'dan muazzam bir headshot geldi. Yani bu oyunu açan bir headshot.
Aa.
Box arkasında bu arada Yasin'in kill'i var. Ross Marshall'la birlikte headshot çıkarmış. Brave'den gelen bir kill daha.
Oo, bu güzel.
Bunlar ekstra. Bunlar ekstra. üçe üçe geldi. Ve şimdi post plant'te biraz olsun yine şansımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Elimizdeki silah dezavantajları haricinde. Yakın mesafeye girmeye çalışıyor şu an Brave. Backside'de yine triple arkasında Russ var. Perde kalkacak. Ee, Brave bu arada Bonkar'ı yakaladı ve şu an gelen bir Baykuş drone pAura vurmaya devam ediyor.
Oo. Avantaj. Avantaj.
Tek başına kaldı. Draken'ın takası Russ'tan geldi ve bonus Sayf'ı.
Süper. Görmemişti.
Leo bu arada içeride.
O Izzy hiç bakmıyor.
Izzy aa, gördü gördü.
Şimdi baktı.
Yani çok şans anı. Şans anı. Brave Yasin'i yakalamış. Tünelde sıkışan iki tane oyuncu var. Ulti geliyor oraya doğru. Hit var mı diye bakıyorum.
Russ'tan
Russ koşu yoluna gönderdi ultileri biraz. Geri kaçtılar. Zaman kazandık. Bu iyi oldu. Ve Izzy'nin double door'daki Sayf'ı yakalamasıyla birlikte Spike geldi. Birebir. Birebir yakalanıyorlar.
söyledi.
Teker teker yakalanıyorlar. Süre bitti. Leo Vandal'la kalan son isim. Armor da yok. Belki Brave yanında götürüyor ama bizim için hiç sorun yok.
Ee, inanılmaz dağınık bir hücum geldi Guild'dan. Yani round'un son saniyeleri hani ne yaptıkları...
Yani şu an için Sayf özellikle Guardian'la, Marshal'la birlikte iyi iş yaptığından dolayı denemek istediler. Ekonomileri tam olarak göremedim. Yani bir force mu oldu bu tam olarak? Yoksa hani ekstra krediler mi harcandı emin değilim.
Oo.
Leo bu arada pAura'yı işaretledi. Ama kill çıkmadı neyse ki.
Oo, yalnız
Derken Draken'la birlikte Bonkar'ın killleri e, özellikle yeri ortaya çıkınca side önüne gitmek zorunda kalmış gibi gözüküyor oradaki oyuncu.
Russ'ın birebir pozisyonu aynıydı bu arada bir önceki roundda. O yüzden oraya doğru prefire çıkış gerçekleşti sanırım. Ee, biz diğer e, pozisyonu sekansı izliyorduk.
Oynayalım diye bir kumar yaptı. otuz saniye kala bu işe yarayacak gibi gözüküyor. Izzy'nin ilk vuruşunu gel isabet ettirmesi lazım. Kör olmadı kimse. Ok geliyor. Ok gelecek olsa da vurabilseydi belki. Şimdi şansımız giderek azalıyor. Draken'ın vuruşu ise Izzy karşısında isabetli. Turko'dan ve Brave'den gelen takaslar, cevaplar.
Aa, kurulmadı.
Brave ikinciyi vurdu. Kuramadılar dediğin gibi, on beş canı var belki ama Turko da desteğe geldi. Birebir takas. sekiz saniye var. sekiz saniye kurmak zorunda Draken.
on beş can.
Zamanı var. Kurmak zorunda.
Asit havuzu geldi.
Asit havuzu geldi ama hayır.
Yanıyor. Hayır.
Ayağının ucunda resmen asit havuzu kuramazdı. Bitmişti bu round. Şimdi oynayacak Draken. Quick scope deneyecek muhtemelen. Canının az olduğunu bilmiyorlar sanırım. Bu yüzden pistolüne davranmadı.
Çok iyi timing oldu.
Şimdi Draken sağına bakacak. Oradan gelecek gibi rakibinin hamlesini bekliyor şu an için Brave. Sıkıştırdığını biliyor rakibinin. yüzde elli elli resmen şanslar. Üzerine doğru henüz gelmedi. Ses verdi sanıyorum Brave.
O helal be Brave.
üç ve beşten roundu kazandırdı SuperMassive Blaze'e.
Olmasın da. Gerek yok.
Turko açılıyor. Turko açılıyor. Karşısına yalnız üç tane oyuncu çıkacak Turko'nun. Ah, çok iyi bir timing yakaladı. Spike düştü. Daha iyisi olamaz herhalde. Ultiyi kullanacak şimdi Turko.
Splitler.
Shop tarafında sıkıştırdı rakiplerini.
Oo.
Turko iki tane kill.
Güzel deneme.
Güzel de bir hasar Sayf üzerinde. Kendine de heal alma ihtimali zaten yok. Sayf on sekiz canla oynayacak bu roundu. dört ve üçte bıraktı Turko.
Çok iyi. Çok iyi bir senaryo.
Kesinlikle. Bu arada Nöronusuz kullanıldı. Şu an A'da iki savunma, B tarafında iki savunma olduğu infosu var. A'ya girecekler. Az çok yerleri belli diye. Leo bu arada koridordan inanılmaz koşuyor. Russ hemen kapı çıkışındaydı. Draken sürüklerin arkasından hareketlenmeye çalışacak. Leo bıraktı oraya, koşmaya devam ediyor.
Easy.
Easy bu arada yakalamış sayfa Easy. Dash ile beraber kaçamadı.
Oo, yardım.
Russ'tan yardım var. Ve son kill de Russ'tan geliyor.
Ohohoho.